Efendim, sektörü ve sektördeki gelişmeleri sizlerle buluşturmaya devam eden Şehrin Nabzı programı bu hafta sizlere Bursa'dan Parladı Metal firmasından sesleniyor. Yönetim Kurulu Başkanımız Halil Bey'den dinleyeceğiz vermiş oldukları hizmetleri ama öncelikle kendilerini sizler de tanıyın isteriz. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Evet, 1957 Bursa doğumluyum. 1977 senesinde rahmetli İhsan Parladı ile birlikte bu sektöre adım atıldı. Sektörün getirdiği bütün yenilikleri takip ederek bu seneye kadar geldik ve emin adımlarla önümüze bakmaya devam ediyoruz. Sektörümüz Bursa otomotiv olduğu için otomotive dayalı bütün ürünleri temin edip yan sanayilere hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Şimdi aslında sizler uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz, bu sektörde hizmet veriyorsunuz ama bu fikir nasıl ortaya çıktı, kuruluş aşaması nasıl ilerledi?
Bu fikir, tekrar söylüyorum, Bursa'da kalıp sanayinin, otomotiv sanayinin ve gelişmekte olan otomotiv endüstrisinin bizlere ışık tutmasıyla bu fikir bizde heyecan uyandırdı. Ve hatta önümüzdeki süreçte yeni yerli otomotivin Bursa'ya katacağı heyecan şu anda bizlerde de yeşermeye başlamıştır.
Halil Bey, aslında sizler birçok sektöre hitap ediyorsunuz ama izleyenlerimiz de öğrensin isterim. Ne tür hizmetler veririz bizler burada?
Biz yassı çelik ürünlerini ana üreticiden alıp nihai kullanıcıya istenilen ebat, boy şeklinde getirip çelik servis merkezi hizmeti vermekteyiz. Senelik 2020 150 bin tonla kapattık. 2021 hedefimizi yeni yatırımlarla birlikte 200 bin tona olarak hedefliyoruz. Burada beyaz eşya, otomotiv, çelik eşya ve diğer çeliğin girdiği bütün ürünlerde olmayı hedefliyoruz. Burada da kaliteli ürünleri kaliteli bir şekilde yan sanayiye teslim etmek ana hedefimiz.
Şimdi kaliteli ürün elde etmek adına üretim sürecinde dikkat ettiğiniz noktalar vardır sizlerin. O noktaları değerlendirecek olursak neler yapıyorsunuz ve süreç nasıl ilerliyor alabilir miyiz sizlerden?
Onu makine yatırımıyla, işte nedir, ekipman yatırımıyla ve bir de üretici güvencesiyle biz de kendimizi verdiğimiz hizmetlerde Yan sanayilere istenilen şekilde, istenildiği yani terminde, zamanında termin olayıyla çözüyoruz. Çünkü bunu ana fabrikalar, ana üreticiler, başta Ereğli Demir Çelik olmak üzere bu termin garantisiyle aradaki mutlaka çelik servisi olması gerektiğini yani son kullanıcı da biliyor yani.
Halil Bey, teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. İzninizle satış müdürünüz Bahar Hanım'a da birkaç soru yöneltmek isterim.
Ben de teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum herkese.
Teşekkürler. Evet efendim, satış müdürümüz Bahar Hanım'ın yanına geçiyoruz. Şimdi şirketin birçok bölümünde yer almışsınız zaman zaman ama şu anda satış müdürü olarak görev alıyorsunuz.
Evet. Satış.
Satış sürecini sizlerden dinlemek istiyorum. Nasıl gerçekleşiyor alabilir miyiz acaba?
Tabii. Parladı Metal'de eskiden spot dediğimiz canlı satışlar çok daha fazlaydı ama yaklaşık 6-7 seneden beri sözleşmeli dediğimiz grupta daha fazla hizmet veriyoruz. O grupta şöyle oluyor. Müşterilerle 3 ay, 6 aylık dönem dediğimiz quarter ya da half dönemleri dediğimiz dönemlerde bağlantı şekliyle fiyat sabitlemesi ve tonaj garantilemesi yapıyoruz. Müşteri bu konumdan çok memnun. Çünkü istediği zaman istediği şekilde malzemesinin Parladı Metal'de olduğunu ve istediği şartlarda hizmet alabileceğini düşünerek bizimle böyle bir çalışma içine girdi. Otomotiv ve beyaz eşya sanayisi içinde o konuda biz gayet iyi ilerledik. Onların istediği özelliklerde ürün grubumuzu çeşitlendirerek Halil Bey'in de bahsettiği gibi 150 bin tonlara görerek hatta 2021'de daha fazlasını göreceğimizi umarak bugünlere geldik.
Şimdi aslında sizin sektörünüzde satış sonrası destek de önemli.
Evet.
Müşteri herhangi bir sorunla karşılaştığında karşısında birini bulmak istiyor elbette.
Evet, evet, evet.
Sizler bunu nasıl sağlıyorsunuz ve süreç nasıl ilerliyor acaba?
Aslında biz hizmet satıcısıyız. Satış sonrası hizmetlerimiz tamamen kalite birimlerimizden oluşuyor. Ve müşterilerden detaylı bilgi alarak ve gerekirse anketler düzenleyerek müşterinin memnuniyet performansını ölçüyoruz. Kalitemizi o anlamda tescillendirmiş oluyoruz. Müşterimiz de bu noktada çok memnun kalıyor ve aramızda giderek sıkı bir bağ oluşuyor.
Biraz da ürün gruplarımızı detaylandıralım isterim açıkçası.
Tamam.
Hangi ürün gruplarıyla hizmet verir acaba Parladı Metal firması?
<coughs> Parladı Metal eskiden 3 ürün grubunda hizmet veriyordu. Bu ürün grupları asitli ürün grupları, galvaniz ürün grupları ve soğuk ürün gruplarıydı. Şimdi ürün gruplarımızı 2019 itibariyle çeşitlendirmeye başladık. Bunlar neler? Alusi, boyalı, galfan ve Halil Bey'in bahsettiği gibi lazer apkanta da girdiğimiz için parçalı ürün de veriyoruz müşterilerimize. Bitmiş, finish ürün diyoruz bunlara. Bu ürün gruplarında şu anda Çelik Servis Merkezi olarak zaten Türkiye'de sayılı bir noktadayız. Ve yeni ürün gruplarında geliştirmek için pazar alanı, satış stratejilerimizi belirlemiş bulunmaktayız. İnşallah daha da güzel olacak. Daha da tonajlarımızı yükselteceğiz. Ciro ile birlikte tabii.
<laughs> İnşallah diyelim.
<laughs> İnşallah.
Şimdi hizmet verdiğimiz bölgeleri de öğrenmek istiyorum açıkçası.
Tamam.
Yurt içi olsun, yurt dışı olsun, nerelere hizmet veriyoruz acaba?
Yurt dışı. Aslında Parladı Metal, bunu söylemek aslında hani kendim söylüyormuş gibi olmuyorum ama Parladı Metal ismini duyunca bu bir amblem ve bu saçta bir yani bizim Çelik Servis Merkezindeki bir amblem haline dönüştü. O yüzden Türkiye'de Parladı Metal ismini saçla birlikte eşleştiren çok fazla insan var. Türkiye'nin her yeri diyebilirim. Çok fazla telefon alıyoruz ve iletişim işbirliği yapıyoruz. Yurt dışında daha çok Batı Avrupa ve Orta Afrika diyebileceğimiz yerler. Daha yakın bölgeleri seçiyoruz. Lojistik avantajımızı kullanarak. Bir de özellikle bizim özel alanımız ebatlanmış, işlenmiş malzeme olduğu için bu koşullarla ilgilenen ülkelerle çalışıyoruz. Onlar, o ülkelerde genelde beyaz eşya ve otomotiv yan sanayisi olan ülkeler olmak zorunda oluyor. Daha ticari tarafta yer almamaya çalışıyoruz strateji olarak. Bu şekilde ilerliyoruz.
Teşekkür ederim bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
İzninizle İhracat Müdürünüz Ayşe Hanım'a da birkaç soru yöneltmek isterim.
Tamamdır.
Şimdi İhracat Müdürü olarak ihracat sürecini sizlerden dinlemek istiyorum. O süreç nasıl ilerliyor ve neler yapıyorsunuz?
İhracat demir çelik sektöründe gerçekten yurt içi pazar kadar önemli bir alan. Çünkü çelik hayatın her yerinde, beyaz eşya, otomotiv, savunma sanayi derken elinizin değdiği neredeyse hemen hemen her şey demir çelik sektöründen geçiyor.
Biz de 2020 yılından itibaren online bir şekilde aktif olarak başladığımız lazer, upkant, kaynak gibi operasyonlarla aslında nihai tüketiciye daha yakın ve daha sofistike hizmetler vermek istiyoruz. Ham madde ve yarı mamulden ziyade daha çok bitmiş ürüne hizmet vermek istiyoruz. Çünkü gerekli heyecan, gerekli yatırım, gerekli işbirliği Parladı'da mevcut.
Hedeflerinize ve planlarınıza da değinelim o halde. Bundan sonraki süreçlerde nerelerde ve neler yaparken göreceğiz Parladı Metal'i?
Parladı Metal daha da müşterilerimizin tercihi olacak. Çünkü lazer, upkant ve kaynak hizmetlerimizin yanında aynı zamanda kataforez ve boya gibi bir ürünü bitmiş hale getiren hemen hemen her operasyona yatırım faaliyetlerimiz mevcut şu anda.
Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Başarılarınız daim olsun bu yolda.
Sağ olun.
Evet efendim, bugün sizlere Bursa'da hizmet veren Parladı Metal firmasından seslendik. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.